Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Melek Çelik, biliyorsunuz. Sizinle bugün kendi uydurduğum şarkıları söyleyeceğim. Şunu kapatıyorum, yanlış anlamayın yani. Kendi uydurduğum şarkı söyleyeceğim. Adı Dünya. Çok utanıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlara ne olur kötü şeyler yazmayın. Nazik konuşun. Topluluk kurallarına uyun. Evet arkadaşlar, 3 dediğimde başlıyorum. Dünya. Dünya, dünya. Ah zalim dünya. Ne yaşattın sen bana? Dünya. Dünya, dünya. Ne yaşattın sen bana? Ney, ney, ney. Dünya.